Al-i İmran Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. İsa onların kafirliklerini hissedince, Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kimlerdir diye seslendi. Havariler dediler ki, biz Allah'ın, onun dininin yardımcılarıyız. Allah'a inanıp güvendik. Şahit ol, biz ona teslim olmuş kimseleriz. Rabbimiz, indirdiğine inanıp güvendik ve bu elçiye uyduk. Sen de bizi buna şahit olanlarla birlikte yaz. Kafirlik edenler İsa'ya karşı bir plan kurdular. Allah da plan kurdu. Allah plan kuranların en iyisidir. Bir gün Allah şöyle dedi. Ey İsa! Seni vefat ettireceğim ve katıma yükselteceğim. Kafirlik eden şu insanlardan, onların iftiralarından seni arındıracağım. Sana uyanları kıyamet mezardan kalkış gününe kadar kafirlik edenlere üstün kılacağım. Sonra dönüp geleceğiniz yer huzurumdur. Anlaşmazlığa düştüğünüz konularda o zaman hüküm vereceğim. Kafirlik edenlere gelince onları hem dünyada hem ahirette çetin bir azapla cezalandıracağım. Onlara yardım edecek hiç kimse de olmayacaktır. Allah inanıp güvenen ve iyi iş yapanların ödüllerini de tam verecektir. Allah yanlışa dalanları sevmez. Bunları sana ayetlerden, doğru hükümler içeren zikirden, kitaptan bağlantılarıyla birlikte okuyoruz. Allah katında İsa'nın durumu tıpkı Adem'in durumu gibidir. Allah Adem'i topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi, o da oluştu. Gerçek senin Rabbinden gelendir. Sakın tereddüt edenlerden olma. Bu bilgi sana geldikten sonra kim seninle bu gerçek hakkında tartışmaya kalkarsa de ki, gelin çocuklarımızı ve çocuklarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı çağıralım, sizler ve bizler de katılalım, sonra gönülden yalvaralım da yalan söyleyen tarafı Allah'ın dışlamasını, lanetlemesini isteyelim. İşte bu anlatılanlar tümüyle gerçek bir kıssadır. Allah'tan başka ilah yoktur. Elbette Allah daima üstün ve bütün kararları doğru olandır. Eğer yüz çevirirlerse elbette Allah o bozguncuları bilir.